Merhaba sevgili gençler.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Kimler var bakalım. Boran, Ahmet, Deniz, Ekin, Kardelen, Mısra, Tuğçe, Yusuf. Boran, ilk defa mı görüyorum ben seni derste? Yoksa daha önce katıldın mı derslerimize? Boran, duyuyor musun beni? Boran sizin sınıftan mı çocuklar?
Chat'ten yazdı hocam.
Heh, Boran nerede? Peki. Çok fazla katılmıyor galiba arkadaşınız. İsmini hatırlayamadım. Pekala. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Nerede kaldık? Haydi bakalım. I D mi anlattım ben en son size?
Veri tiplerini anlattınız hocam.
I D'yi anlattım hatırlıyorum. En son. Veri tiplerine mi geldik? Bir bakalım mı? YouTube'dan bir kopya çekelim. Az önce bir şey söylediniz. Ne dediniz anlayamadım.
Veri tiplerindeydik diye hatırlıyorum hocam.
Peki en son videomuz buymuş. Bir bakalım ne yaptık. Evet, Python veri tipleri demişiz. Peki geçelim şuraya veri tiplerinde. Evet, bunları anlattım galiba. Ee, yıldız koyduğumuz zaman beş kere yazdığını anlatmıştım. Sayısal veri tiplerinden bahsetmiştim. Type diye bir metot vardı, ondan bahsetmiştim. George Boolean'in e, getirdiği Boolean tipindeki bool işte ya da uzun ismi Boolean, kısa ismi bool. Bundan bahsetmiştim. Veri tip dönüşümleri. Bundan bahsetmeden önce bir örnek vermiş burada. Input fonksiyonu ile kullanıcıdan bilgi alma demişiz. Bundan önce de e, tip dönüşümünü yapsak daha iyi olur. Sonra input ile şey yaparız. E, veri girişi yaparız. Veri dönüşümleri ya da veri dönüşümlerini mi anlatsak araya. İki saat dersimiz var şimdi. Nasıl yapsak veri dönüşümleri? Peki. Veri dönüşümleri, veri tipi dönüşümleri yapalım şimdi. Bir sonraki dersimizde de input'a bağlarız bunu. Yani veri girişi yaparız. Şimdi PyCharm'ı da açalım.
Biraz geç açılıyor. Ee, online Python Editor diye aradığımızda ne çıkıyordu? Bir şey Replit var değil mi? Şu vardı, evet. Şu vardı. Ee, hemen şuradan kodlarımızı yazalım. Hello World değil. Değişken tanımlıyorduk. A eşittir beş dedim. B eşittir ee, Ergün dediğimde type print içinde type A dediğimde yaz dediğimde ne yazıyordu? Bakın int olduğunu söylüyor. Ee, B yaz dersem de bunun string olduğunu söylüyor. Şu noktaya dikkat çekmek istiyorum. Şu anda ben ben buraya tırnak içinde üç yazarsam tahmin alayım. Şuraya int mi yazar, str mi yazar?
S T R.
Str yazar. Peki. Peki niye böyle yaptığı hakkında bilgi vermek isteyen, tahmin, yorum yapmak isteyen var mı? Bu bir aslında bir sayı gibi görünüyor. Niye bunu sayı olarak değil de bir metin tabanlı string olarak algıladı?
Tırnak işareti koyduğumuz için.
Evet, tırnak içinde yazarsam, tırnak içinde ne yazarsam yazayım böyle yapıyor. Peki C diyeyim eşittir. Ee, int içinde B'yi dönüştür demiş oluyorum. Böyle çalıştırırsam C'nin tipini ver dersem bakın integer'a dönüştürdü. Yani ben hangi tipe dönüştürmek istiyorsam parantez içinde e, değeri yazıyorum ve int yazarsam int'e dönüyor. E, diğer tiplere de bakalım. Mesela şurada şöyle bir şey de yapalım. Print C diyeyim ben. Bakın üç olarak yazdı. Tırnak içinde yazmadı. Print B dersem yine üç yazdı ama tırnak içinde olup olmamasına dikkat edelim. Peki üç nokta beş desem mesela şu anda hata verdi. Peki şöyle bunu yapmayalım. Bunu geri alalım. Ee, diyez koyuyorum. Yorum satırı yapıyorum. Şurayı da diyez koyup yorum satırı yap yapıyorum. üç buçuk olarak yazdı. Şimdi integer'a dönüştürmek için e, bir değeri int fonksiyonunu kullanıyorum. Başka hangi tipler vardı hatırlayalım. Şöyle şuraya dönelim. E, float, string ve int tipleri var. Şöyle Float'un ondalıklı sayılar için kullanıldığını hatırlıyoruz. String'in ise metin tipleri için kullanıldığını hatırlıyoruz. Acaba burada olmayan bir şeyi ben denesem sonuç verir mi? Nedir o? Mesela desem ki e, bool, bool desem acaba böyle bir şey var mı? Bakın böyle kurcalayarak öğrenme diyelim biz buna. E, C desem bunu da sekiz diyeyim. Burada ne yapmaya çalıştım özetleyelim. B'nin değerini boolean tipine yani true false'a dönüştür. Sonra da ekrana yaz diyorum. True'ya dönüştürdü. Evet. Peki ben buraya ne yazarsam bu false olarak algılar? Tahmin alayım.
Eksili bir şey mi hocam?
Deneyelim. Eksi dokuz. True dedi. Olmadı. Bir ihtimal kaldı zaten. Yok mu tahmininiz? True'yu da dönüştürdü. Ee, peki. Bu her türlü değeri dönüştürüyor o halde. Şöyle yapalım. Hemen araştıralım. Type conversion, converter, bool diyelim. Boolean diyelim hatta. Aynı şey. String içinde yazarsam sanırım öyle oluyor. Peki. Ee, şu şuraya geri dönelim. Tırnak içinde mesela true dersem true'ya dönüştürdü. False dersem yine true'ya dönüştürdü. Peki. Buraya saplanıp kalmayalım aslında. Yine false'a dönüştürdü. Acaba bool diye bir şey, boşluk. Evet bakın. E, boşluk olursa yapıyormuş bunu sadece. Bakın şurada fark ettik. Null verirsem, boşluk verirsem yani e, bu böyle çalışıyormuş. Hemen dönelim oraya. Şuraya dönüyoruz. Editöre boşluk verirsem şu anda sitede bir sıkıntı var. Bir daha yükleyeyim ben bunu.
Evet. Boşluk olursa false yapıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi birkaç örnek daha yapalım. Ee, A eşittir üç nokta iki diyelim. B eşittir beş diyelim ve print ile alalım bakalım şunları. Bunu da şöyle tırnak içinde yazalım. Bunlar da tırnak içinde olsun. Ee, ne yapıyorduk? Int'e dönüştür dersem ben bunu, A'yı görelim. Aa, bakın burada diyor ki tip dönüşümü mümkün değildir diyor. Çünkü üç nokta iki ondalıklı bir şey olduğu için bunu dönüştüremezsin. Peki float yapalım. Bakın float'a dönüştü. Yani her tipi her tipe dönüştürmek mümkün değil. Uygun değerler varsa sadece dönüştürebilirsiniz. Örneğin işte üç nokta iki float'a çevirebilirsin ama int'e int'e çeviremezsin gibi. Bakın burada ne diyor? Value error, yani değer hatası diyor. üç nokta iki değeri int için mümkün değildir diyor. Peki noktayı alalım. Noktayı alırsak sorun yok gördüğünüz gibi. Ee, peki başka bir şey yapalım. Integer'a çevirmeyi öğrendik. Ee, şöyle bir şey yapalım. beş değerini ben beş değerini string'e çevirsem ne olacak? Gördüğünüz gibi beş her zaman beş oluyor. Ama bunun tipini görelim bir. Ee, şöyle yapsak. B eşittir. String olarak biz bunu alsak. Sonra değeri yazsak. Sonra da tipini alsak. Bakın iki defa ekrana yazdırıyorum. Önce ne yaptım? Dikkat edin. A'ya beş verdim. Sonra dedim ki A'yı metne çevir. Metne çevir. B'ye gönder. B'nin değerini yaz. Sonra B'nin tipini yaz diyorum. Şu anda bakın beş yazdı. beşin tipi string'tir. Tam tersini yapalım. String vereyim. Integer'a çevireyim. Dikkat edin. beş, evet yine beştir. Ama tip gördüğünüz gibi integer. Peki bunları bir de PyCharm'de çalıştırayım ben. Ee, ne yapmışız burada? Ha, telefon numarasını çevirmişiz. Print. Şöyle yapalım.
beş değerini yazdı burada. Tam tersini yapalım. Burada bir farklılık vardı. S T R diyorum. Ee, şimdi yaz diyorum. Evet, bir farklılık yokmuş. Aynı şekilde çalıştı. Peki mesela e, şöyle bir örnek yapalım. A eşittir iki yüz on iki beş yüz doksan elli sekiz yetmiş sekiz, kiminse işte kime denk geldiyse sen bunu sayıya çevir dersem ve sonra da değerini yaz dersem bakın ne olacak? Hata veriyor mu bakalım. Hata vermedi gördüğünüz gibi, bunu integer olarak algıladı. Peki çok çok böyle büyük bir sayı verirsem ne olacak bakalım. Yine bir problem çıkartmadı gibi görünüyor. Peki abartalım bu sayıyı. Evet, sorun yok. Bunu integer olarak aldı. Yani şöyle biraz daha abartayım. Çok büyük bir sayı veriyorum. Integer limitlerini aşmaya çalışıyorum. Evet, sorun yok. Diyor ki bunların hepsini ben sayı olarak algılarım. Problem yok burada. Şöyle boş değer verirsem dikkat edin ne olacak? Boş değer verirsem ne diyor? Value error. Değer hatası. Ee, integer için diyor e, böyle bir şey veremezsin. Yani sen boşluğu integer'a çeviremezsin. Buradan da şunu anlıyoruz. Mümkün olan değerleri dönüştürür. Mümkün olmayan değerleri dönüştürmesini beklemeyelim. Hata verecektir. Şu örneklere de bakalım. Ee, sayı girişlerini biraz sonra yapacağız. Integer'ları burada şeylere çeviriyor. Pardon, stringleri integer'lara dönüştürüyor. Ee, bu konuda anlaşılmayan bir şey var mı sevgili gençler? beş dakikamız mı kaldı? on dokuz on geçe başladık değil mi? beş dakikamız var. Var mı sorusu olan?
Yok hocam.
Peki neden böyle bir ihtiyacımız olacağını ben söyleyeyim size.
Yok hocam.
Ee, bazı durumlarda, bu durumlara örnek vereceğiz biraz sonra. Ee, gelen tip ile ihtiyacımız olan tip uyuşmayabilir. Ee, onu da bu durumda da e, tip dönüşüm yapmamız gerekebiliyor. Mesela biraz sonra işte öğreneceğiz. Input diye bir şey var. Değer giriniz. Kullanıcıdan değer almamızı sağlıyor. Şöyle giriş yapmış olan, bakın değer giriniz diyor.
altı dedim. İşte bunu ekrana da yazalım. Print girilen değer virgül A diyelim, bitirelim. Bir daha çalıştırıyorum. Değer giriniz diyor. Benden değer girmemi istiyor. Ee, altı dedim. Girilen değer altı dedi. Gördünüz mü? Peki ben bunun karesini almak istesem A çarpı A desem karesi diyelim. Sorun çıkacak mı bakalım. beş dedim. Hop, yanlış yere girdim. beş dedim. Gördüğünüz gibi hata verdi. Tip hatası verdi. Diyor ki integer olmayan bir şeyi, yani string'i sen çarpamazsın diyor. Integer olmayan bir değeri sen çarpamazsın. Çünkü diyor ki bu input sana string tipinde değer döndürür. Bakın şuraya dikkat edin. Görüyor musunuz? Şurada bir açıklama var. Ee, özellikle şuraya dikkat edin. Bakın string tipinde değer döndürür diyor. Ve metin ifadelerini matematiksel ifade de yapamayacağımızı biliyorsunuz değil mi? Ee, iki tane harf toplanmaz. Ancak yan yana birleştirilir. Ben burada matematiksel bir işlem yapmaya çalışıyorum. Ama bakın burada hata veriyor. Ee, işte bu durumlarda tip dönüşümü yapmamız gerekiyor. Bunu da az önce öğrendik. Şimdi biraz sonra input ile ilgili örnekler yapacağız. Peki sevgili gençler, bir sonraki derste görüşeceğiz. on dakika ara verelim.